Selam Hamı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün arkadaşlar üç aylık Xbox Series X deneyimimi sizlerle paylaşacağım. Bu konsol alınır mı alınmaz mı onlara değineceğiz. Hadi bakalım çak da gidelim, videomuza da başlayalım bu sayede. Hadi.
And you would make further and further out gambles as to what you would dream. And finally, you would dream where you are now.
Öncelikle konsol alma fikri benim aklımda yoktu. P C falan toplayacaktım ve onunla Twitch yayınlarına başlayıp Twitch yayınlarını özetini YouTube'a falan yükleyecektim. Ee, o sayede de ilerlemeyi de düşünüyordum. Planlarım bu yöndeydi. Sonra da bir P C fiyatlarına baktım ve vay anasını dedim yani. Ekran kartların bayağı bir fiyatı uçmuş. Bayağı bir uçmuş. Hı. Heh, uçmuş. Ekran kartlarının bir fiyatını gördüm. Bir P C fiyatında olduğunu bir gördüm yani. O yüzden bir E, ben bir ters köşe oldum bir. Vay anasını dedim. Oha dedim yani. <laughs> Not o zamanlar üç bin elli ve altı bin beş yüz X T yoktu. Sonra da konsol fiyatlarına baktım ve fiyatının biraz daha uygun olduğunu gördüm. Yani benim istediğim P C yüz ise aynı özellikle konsol elli idi. Yani daha düşük fiyata aynı performansı alabiliyordum. O yüzden e, konsol tarafına bir gitmeye bir karar verdim yani. Ne, ne yapacaktım ya oğlum? Para taştan çıkıyor. Evet. Para aslanın ağzında. Kolay kolay bulunmuyor. Evet. Sonra da yeni nesil konsollar arasında Xbox Series X ve P S beş arasında kaldım ve biraz araştırmadan sonra da Xbox Series X'i almaya karar verdim. Aranızda bazıları soracak, niye P S beş almadın da Xbox Series X aldın? Bakın bu tercih meselesi. Herkes e, her sevdiği konsolu alabilir. Ama benim e, aradığım kriterler Xbox Series X'te daha fazla vardı. Xbox Series X'in sekiz yüz e, gigabaytlık saklama alanı var. Bu rakam altı yüz ila yedi yüz e, gigabayt olarak P S beşte değişiyor. Şimdilik teraflops bahsine falan girmeyeceğim. Onları siz benden daha iyi biliyorsunuzdur. Ama Xbox'ı benim için daha fazla cazip yapan şey Game Pass'ı olmasıydı. Yani tek bir oyun fiyatına yüzlerce oyun oynayabilirsiniz. Hepsi bir tane kütüphane ile birlikte sizin elinizin altına geçiyor ve onlarda istediğiniz oyunu oynuyorsunuz. Aydan aya yeni oyunlar geliyor. Yenilikte Guardians of the Galaxy geldi, Hitman Trilogy geldi. E, yakında da Trek E, To Yomi gelecek. Bayağı bir oyunlar gelmeye de devam ediyor yani. Güzel bir platform. Bizim gibi ülkeler için bayağı bir iyi yer yani. Dolar fiyatlarını kendiniz daha iyi biliyorsunuz yani. Burada altmış dolarlık bir oyun yaklaşık asgari ücretin üçte biri kadardır yani. O kadar da bizde bir para oluyor. <laughs> O yüzden Game Pass bizim için daha tasarruflu bir e, platform olmaya başlıyor. Evet. Ve diğer özelliği ki var. Konsolun exclusive oyunlarının tümü Game Pass'te bulunuyor ve ilk çıktığı andan bile bulunmaya başlıyor. Bu güzel bir şey. Müthiş. E şimdi Xbox'ı aldık. Neler iyi, neler kötü. Şimdi onlara geçelim. Öncelikle iyilerden başlıyorum. Birinci iyi özelliği sade arayüzü olması. Yani çok güzel bir arayüzü var denmez ama çok çok sade ve herkesin kullanabileceği seviyede bir şey. Yani birkaç saat zaman sarf etmekle tüm arayüzü öğrenebilirsiniz. Her şeyi öğrenebilirsiniz yani. O kadar sade yani. Evet. İkinci iyi özellik grafikleri. Yani ben e, bu konsol aldıktan beri bayağı bir oyun oynadım. Yüksek e, grafiklerde oynadım. Konsol bana bile demedi yani. Güzel güzel e, açtı her oyunu yukarı e, F P S'lerde, yukarı resolution'larda bayağı bir güzel bir akıcı şekilde oyunları bana sundu. Sadece Guardians of the Galaxy'de R T modunda e, oynadığınız zaman bayağı bir F P S'ler düşüyor. Yani yirmi otuz F P S, altmıştan yirmi otuz F P S'ye düştüğü anları bile gördüm. Onu da optimize etmediklerini sanıyorum. O yüzden oluyor. O yani kötü özellik değil. Onca oyun oynadım. Bir oyunda sadece böyle oldu. Üçüncü en iyi özelliği Quick Resume'un olması. Yani oyun oynuyorsunuz, bir e, işiniz çıktı. Oyunu orada durdurup konsolu e, kapattıktan sonra bile tekrar konsol başına geldiğiniz anda kaldığınız yerden oynama lüksüne sahipsiniz yani. Yani ne arkadan ne önden, sadece kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Bu harika bir şey bence. Eski konsollarda bunlar yoktu. Biz neler çektik ya Mario'da falan, Dark Souls'larda. <laughs> Çok kötüydü. Oğlum bir dakika, saat kaç oldu? Oh oh, üniversiteye geç kaldım. Gitmeliyim şimdi. Kapatayım bunu, öyle gideyim. Kapatayım, gelince de size Quick Resume'u göstereceğim. Evet. Tamam hadi. Full shutdown. Quick Resume'u gösterince görüşürüz. Hadi bye bye.
Altı saat sonra.
Tamam, merhaba arkadaşlar, ben geldim tekrar. Ee, şimdi size Quick Resume'un nasıl çalıştığını göstereceğim. Yani gördüğünüzü biliyorum ama ben de bir göstereyim dedim yani. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Xbox'ınız şimdi açılıyor. Açıl Xbox, açıl. Arkadaşlar Xbox'ı açınca böyle bir aşağı gelince Quick Resume sekmesi var. Orada e, pinlediğiniz e, oyunlar ya da e, başka oyunlarda pinleyebiliyorsunuz. O isteğe bağlı. Şimdi Forza'ya geçeceğiz. Quick Resume'u görüyor musunuz burada? Burada Quick Resume yazıyor. Evet.
Quick Resume o. O Quick Resume. Evet. <laughs> Bakalım nereden getirecek. Otobanın ortasındaydık. Ee, tekrar oradan getirdi. Otobanın ortasından getirdi. Quick Resume işte böyle. Oğlum yere düşeceğim. Quick Resume işte böyle. Gördünüz mü? Gördün mü? Seni söylüyorum. Like at lan. Like at. <laughs> Bay bay. Dördüncü güzel özelliği, uzun sürelerde oynayınca oyun konsolu kendi kendine kapanmıyor. Bu P S beşte var ama Xbox Series X'te yok. Bu güzel bir şey. Yani kısaca anlatmam gerekirse konsol içinde kocaman bir heatsink var. Onun da üstünde kocaman bir fan. Yani konsolu her zaman serin, e, saklamayı beceriyor. Bu serin saklamanın da yanında hiç birazcık bile ses çıkarmıyor. Yani yüksek grafiklerde bile yüksek fan sesi duymamanız bence müthiş bir şey. Arkadaşlar şimdi Forza beşi açtık. Bayağı bir kastıran bir oyun olmasıyla birlikte, e, Xbox'tan zerre ses çıkmıyor. Bakın Xbox açık ve mikrofonu buraya tuttum. Ses duyuyor musunuz? Bir bakın. Bana buradan bir ses gelmiyor ama, e, sizin de ses, e, duymayacağınızdan eminim. O yüzden, e, çok çok da sessiz bir konsol. Beşinci güzel özelliği, harici depolama cihazlarında güzelce connect oluyor. Yani ben sorun yaşamadım. Sorun yaşayan varsa aşağıda yorumlarda yazsın. Yani böylece bir sürü güzel özelliği var. Mesela oyun kumandanın rahatça telefona, bilgisayara, tablete falan connect olması, güzelce rahatça internette gezebilmeniz ve bir sürü böylece güzel güzel özellikleri var. Ama her güzelin bir eybi de olur yani. Özellikleri o kadar çok ki onlar sevmediğim yerler bayağı az kalıyor yani. Birinci sevmediğim özelliğinin bu oyun kumandasının bayağı ses çıkarması. Baksanıza. Kumandanın sesi işte böyle. Bakın. Kumandanın sesi böyle. Bayağı bir ses çıkarıyor. Mortal Kombat falan oynayınca bayağı bir ses çıkarma şöleni ne başlatıyor yani. Yani bazen oyun, e, oynarken bayağı bir rahatsız oluyorsunuz. Mesela Mortal Kombat oynarken kumandanın kırıldığını hissediyorsunuz yani. Tak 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 diye sesler geliyor. Adam kendini mi vuruyor, adamı vuruyor, kumandayı mı vuruyor anlamıyor yani. Öyle bir şeyler oluyor yani. O yüzden kumandalarını biraz daha sessiz yaparsanız seviniriz Xbox. Evet, kumandaları sessiz yap. İkinci sevmediğim özelliği, eğer internet bağlantınız biraz kötü olursa oyunu geç açıyor, geç yüklenme süreleri başlıyor. Ee, böyle bir şeyler oluyor. Yani bunu da e, Xbox'ın üzerine atmak da kötü olur yani. Olmaz yani. İnternet bizim <laughs> sorunumuz, Xbox'ın sorunu değil yani.
Mesela ben on altı megabit internet alıyorum. Bana verdikleri internet iki megabit sadece. Böyle bir sorunlarım da var. O yüzden de bir bu sorun oluyor bana bazen. Bazen de olmuyor ama bazen de sorun oluyor. Şimdilik sevdiğim ve sevmediğim özellikler bu kadardı. Yani üst üste vurursak güzel konsol. Ben razıyım, benim işimi kolayca da görüyor yani. Bence Xbox Series güzel konsollar olmuş. Xbox Series S e, fiyat performans konsol olmuş ve Xbox Series X de performans ürünü olarak adını tarihe yazmıştır bence. Evet. Kısaca benim söyleyeceklerim bu kadardı. Eğer atladığım kısımlar varsa onları da yorumlarda mutlaka yazmayı unutmayın. Ve eğer de daha fazla oyun ve inceleme videosu görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Buna bas, Xbox Series X kutu açılımına gir. Hadi.